Ee, geçenlerde bir çam ağacı kesildi. O çam ağacından bu kozalakları topladım ve temizleyerek boyama niyetine girdim. Onun öncesinde temiz olsun diye kozalakları e, yıkamak istedim. Suda çalkaladım. Tekrardan temiz bir suya koydum. Ve bu kozalaklar açık iken, yani normal bir şekilde açılmış iken suya koydum ve kapandı. Ben bu kozalakları üç gün önce, aşağı yukarı üç gün önce, üç dört gün önce hatta e, evet dört gün önce falan topladım. Çok enteresan ve bu kozalaklar suyun içerisinde kendisini kapattı. Birazdan ben bunları e, sıcak bir odaya alacağım. Orada tekrardan çekeceğim birkaç saat sonra. Yani ilginç olan, bu kozalaklar canlı mı ki kapanıverdi. Dört gündür bunlar yerdeydi. Buradan hikmeti görünüz. Saat şu an on bir. Kozalakları sudan çıkarttım az önce. Suda kapanan kozalakları e, burada dinlenmeye aldım. Burada bakalım e, ne olacak, tekrardan suya koyduğum bir şekilde tekrardan açılacak mı kozalaklar? Çünkü suya attığımda bunlar e, şişikti, yani açıktı bu kanatları. Şu an suda kapandı. E, bilmiyorum soğuk suyla alakalı bir şey mi? Yani soğuk su dediğim, biliyorsunuz şu an havalar soğuk. Yani öyle bir su, yani ısındırılmamış normal bir su. Temizlemek amacıyla suya koydum. E, fakat kapandı. Böylesi bir şeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Amacım bunları sprey boyayla boyamak. Bir dekor yapmak idi. Ziyan olmasınlar diye. E, aşağı yukarı herhalde iki üç saat sonra tekrardan çekerim. Veya bu kozalaklar ne zaman açılır? Bunları yerinden oynatmadan tekrardan sizinle paylaşacağım. Ne olacak bakalım birkaç saat sonra. Görüşürüz. Şu an yirmi beş dakika geçti. Üzerindeki sular süzülmeye başladı. Tepelerden kurumaya başladı. Hiç hareket ettirmedim bunları. Ettirmeyeceğim. Bunlar şişene kadar. yirmi beş dakika geçti. Belki tersten koysaydım suyu daha fa-, e, hızlı süzülecekti. Tekrardan görüşürüz. Ee, en son en son çekimden sonra, yani bir on beş dakika sonrasında çekmiştim. E, çok bir hareket olmamıştı. Saat on birde çıkarttım bunları sudan. Saat şu anda üçü on geçiyor. Yani dört saat on dakika sonra ki görüntü bu.
Biraz gölge var, kusura bakmayın. Şu şekilde. Bugün daha çekmeyeceğim. Yarın çekeceğim. Yarın herhalde açılmış olur bunlar. Yani şu anki görüntü sudan çıktıktaki çıktıktan sonraki sudan çıktıktan dört saat sonraki görüntü bu. Yerini yerini hiçbir şeyini değiştirmedim. Tekrardan görüşürüz. yirmi beş saat sonra sudan çıkarttığım kozalaklar kanatlarını açtı.